Yılan dilli. Arsız! Sen kim oluyorsun da benimle böyle konuşmaya cüret ediyorsun?
Dairemden çıkın.
Ben değil, sen çıkacaksın.
Az evvel attığınız tokadı unutacağım sultanım. Zira bir kadın olarak yaşadığınız acıyı anlıyorum. ACINASI BİR haldesiniz. Sıradan bir kalfanın koskoca bir sultanın tercih edilmesi utanç verici.
Laflarına dikkat et Hürrem.
Sakın beni suçlamaya kalkmayın sultanım. Nigar'ı paşanın koynuna ben sokmadım. Kadınlar hisseder öyle değil mi? Ama sizin ruhunuz bile duymadı yıllardır. Bu çok acı. Uykunuz ne derinmiş öyle. Paşanın Nigar'a olan büyük aşkını göremediniz.
Aşk değil. İbrahim hala beni.
Kendinizi kandırmayın kıymetli sultanım. Paşa sizi artık sevmiyor, arzulamıyor. Kalbi size karşı soğumuş bir defa. Aşka kapılıp gitmiş. Şimdi hangi ateşinizle yakacaksınız onu çok merak ediyorum. Bakışlarınızın farkında mısınız? Sönmüş. Gidip aynaya bakın. Paşa sadece mevkiini muhafaza etmek için yanınızda duruyor.
Ne söylersen söyle. Ne yaparsan yap. Benim canımı daha fazla yakamazsın. Lakin ben senin canını yakarım. Hem de öyle yakarım ki küllerini dahi bulamazlar.
Rahmetli validenizin, sevgili kocanızın ve daha nice düşmanlarımın yapamadığını siz mi yapacaksınız? Güldürmeyin beni.
Seni güldürmeye niyetim yok. Ne yapmaya çalıştığının farkındayım. İbrahim'den kurtulmak istiyorsun. Fakat ben buna müsaade etmeyeceğim.
Ne demek bu?
İbrahim'i boşamaktan vazgeçtim demek.
Demek vazgeçtiniz öyle mi?
Hiç kuşkun olmasın.
Bu bir şey değiştirmez ki. Neticede hünkârımız...
Hünkârımız bu kararı bana bıraktı. Zira bu benim hayatım.
Ha, ne hayat ama. İbrahim Paşa, Nigar Kalfa, bir de çocuk var. Artık hep birlikte saadet içinde yaşarsınız.
Kes sesini Hürrem.
Sizi en başta ikaz etmiştim. İsterseniz susarım. Kimse bilmez demiştim. Keşke o vakit kabul etseydiniz. Böylece onurunuzu ayaklar altına almazdınız.
Sultanım. Geldiğin yeri unutma Hürrem. Sen kim? Onurdan bahsetmek kim?
Sarayınıza gidin sultanım. Nigar Kalfa'nın yanına gidin. Zira ondan öğreneceğiniz çok şey var. Mesela paşayı nasıl avucunun içine almış. Nasıl meftun etmiş kendine. Biraz kadınlık öğrendin ondan.
Hürrem!
Ama gidemezsiniz, öyle değil mi? Yüzüne bile bakamazsınız. Zira o zavallı kadının şişmiş karnı size hakikati haykırıyor.
Yeter artık, kes şunu. Bırakın konuşsun. Ne derse desin. Beni kararımdan vazgeçiremeyecek. Boşanmayacağım. Ayrıca bu dairede kalacağını da sanma. Hünkârımız buna asla müsaade etmez.
Hiç pes etmeyecekler. Şimdi de Hatice Sultan karşıma çıktı.
Sultanım, keşke acele etmeseydik. Üzerinize gelmek için daireyi bahane edecekler.
Bırak şimdi daireye sümbül. Hatice Sultan İbrahim'i boşamaktan vazgeçti.
Eyvahlar olsun. Ne yapacağız şimdi?
Bir hal çaresine bakacağım.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım.
Dışarı çık. Bu daireyle alakalı kararım malumun, öyle değil mi?
Süleyman,
Sualime cevap ver.
evet biliyorum.
Öyleyse gayen nedir Hürrem? Ne yapmak istiyorsun?
Hususi bir gayem yok hünkârım. Ben evlatlarımın rahatı için buraya taşındım. Mahidevran geçmek istediğinde karşı çıkmıştım, doğru evet. Çünkü Valide Sultanımız yeni vefat etmişti.
O gün karşı çıkmanın tek bir sebebi vardı. Bunu ikimiz de gayet iyi biliyoruz Hürrem.
O halde engel olmasaydın, Mahidevran geçseydi daireye.
Ben bu daire boş kalacak dedim. Hala aynı fikirdeyim. Derhal boşalt daireyi.
Hayır, boşaltmayacağım. Ben nasıl has odaya karışamıyorsam, sen öyle demiştin bana. Sen de hareme karışamazsın.
Haddini bil Hürrem. Bazen karşında kimin olduğunu unutuyorsun.
Sen de öyle Süleyman. Eğer beni buradan çıkartırsan, haremden de çıkartman gerekir.
Çıkarsın o vakit.